Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Birinci sorudan başlayalım isterseniz. E, diyor ki trafikte geçirdiğim zamana acıyorum doğrusu. Sabah akşam aynı duyguyu yaşıyorum. Kırmızı ışıkta saatlerce beklemek kahrediyor beni. Burada hangi ses olayının olmadığını soruyor arkadaşlar. Hangisi yoktur diyor. Şimdi arkadaşlar hemen ilk e, kelimede, sözcükte dikkatimizi çeken bir husus var. Bakın burada trafikte derken, bakın altını çiziyorum. K sesi ve T sesine dikkat edelim. Normalde D D eki değil mi geliyor? E, trafikte demek gerekir değil mi? Fakat sevgili arkadaşlar biliyorsunuz bizim bir kuralımız var. Sert ünsüzlerin yanına sert ünsüzler gelmektedir. Yani yumuşak ünsüzler gelmez. D sesi yumuşak olduğu için burada K sesinin yanına gelmeyeceği için burada ünsüz benzeşmesi kuralına göre trafikte diyoruz. Trafikte diyoruz. Yani trafik de demiyoruz. Burada hemen bir ünsüz benzeşmesini görüyoruz ve ünsüz, ünsüz benzeşmesi e, şıkkını eliyoruz. Yani Edirne seçeneğini eliyoruz. Devam edelim. Geçirdiğim derken bakın geçirdiğim dık dik. Evet. Anası mezar dikecekmiş. Evet, burada bakın bir fiilimsi var. Geçirdiğim kelimesindeki, geçirdiğim fiilimsindeki yumuşak G, yumuşak G aslında nedir arkadaşlar? K sesidir. Yani burada bir K yumuşak G değişimi ne yapmıştır? Olmuştur. Yani ünsüz değişimi veya ünsüz yumuşaması dediğimiz olay ne yapmıştır? Gerçekleşmiştir. Onun için burada da biz ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Ee, ünsüz yumuşaması olduğu için C seçeneğini eliyoruz. Geçirdiğim zamana derken burada bir ses olayı yok. Acıyorum. Evet, bu kelime biraz bizi dikkatimizi çekiyor ve uğraştırabilir mi? Acaba burada olur mu? Şimdi acıyorum, yor ekinin özelliklerinden birisi nedir arkadaşlar? Kendisinden önceki gelen e, ünlüleri daraltmak, dar, e, geniş, düz geniş ünlüleri daraltmaktır. Ama burada böyle bir olay var mı? Hayır, yok. Neden? Çünkü acı kelimesi zaten köktür. Burada yor eki ne yapmıştır? Doğal olarak gelmiştir. Onun için burada herhangi bir e, ses olayı yok. Peki nerede var? Yaşıyorum. Evet, hemen buraya bakıyoruz. Yaşıyorum arkadaşlar. Normalde nasıldır? Yaşamaktır değil mi? Yaşamak. Evet, bakın yaşamak deriz. Yaşamak. Yaşamakın yanına, yaşamakın yanına yor getiriyoruz. Yaşıyor oluyor değil mi? Yaşıyor. Peki bu Türkçe telaffuzuna uygun mu? Değil. İşte yor eki burada devreye giriyor. Yor eki, yor ekinin y'si burada ne yapıyor? Darlaştırma yapıyor ve burada arkadaşlar düz geniş ses olan A e, Düz dar e, yani ı'ya dönüşüyor. Tamam mı arkadaşlar? Düz geniş sesliler, ünlüler e, düz dara ne yapar? E, dönüşür. Buna da biz e, ne diyoruz e, arkadaşlar? E, ünlü daralması, yani A ünlüsü ne yapıyor? Daralıyor. Onun için Adana seçeneğini de ne yapmış oluyoruz? Eliyoruz. Bakın burada yaşıyorum kelimesinde. Tamam mı? Çok güzel. Devam edelim sevgili arkadaşlar. Ee, ünlü düşmesi var mı? Şimdi sabah akşam, sabah akşam aynı döngüyü yaşıyorum. Kırmızı ışıkta saatlerce beklemek kahrediyor. Hmm, bakın, kahır etmek. Evet, burada bir birleşik fiil var arkadaşlar. Kahır etmek. Kahır etmek birleşik fiil olduğu zaman sevgili arkadaşlar bakın buradaki ı sesi ne yapıyor? Düşüyor. I sesi düştüğü için burada burada e, bir ünlü düşmesi gerçekleşiyor. Ünlü düşmesi olayı gerçekleşiyor. O zaman geriye ne kaldı? Bursa seçeneği. Bursa seçeneği, yani ünsüz düşmesi burada yok. İşte gelelim bir diğer soruya. Diyor ki bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Biz o kadar ağladık ki beraber. Gözyaşları doldurdu avucumu şimdilik. Şimdilik uzun uzun bambaşka bir sessizlik yavaşça alçalarak yavaşça bizi dinler. Evet, bakın burada hemen ünsüz benzeşmelerini gördünüz değil mi arkadaşlar? Hemen isterseniz buradan başlayalım. Bak yavaşça diyor. Yavaşça. Mesela burada yavaşçalar, evet Ş sert, yanına da sert ünsüzler geldi. O zaman hemen ünsüz benzeşmesini e, ne yapalım? Eleyelim. Ve ulama. Evet, ulama neydi? Arkadaşlar ünsüzle biten bir kelimenin son ünsüzü ünlüyle başlayan bir kelimenin ünlüsüne eklenerek okunursa, yani burada olduğu gibi biz o kadar ağladık ki, evet buna biz ne diyoruz? Ulama diyoruz. Burada bir ulama var arkadaşlar. Dolayısıyla ulamayı da ne yapabiliriz? Eleyebiliriz. Evet. Şimdi gelelim bir diğerine. Mesela geriye ne kaldı? Ünsüz değişimi, ünsüz düşmesi ve dudak ünsüzlerinin benzeşmesi. Evet, şimdi bakalım. Ünsüz değişimi var mı? Avuçtur kökümüz ama avucumu derken iki ünlü arasında kalmış Ç sesi sevgili arkadaşlar, bakın u'lar ve hemen ne yapmış? Bir yumuşama yapmış değil mi? Ç serttir, C yumuşaktır. Avuç, avucumu olmuş. O zaman bir ünsüz değişimi burada ne yapmış?
oluşmuş. Peki ünsüz düşmesi var mı? Şimdi bir de ona bakalım arkadaşlar dikkatli bir şekilde. Siz de benimle beraber bakın. Evet, e, alçalarak derken aslında alçaktır değil mi? Alçalarak derken burada bir ünsüz düşmesi mevcut sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. O zaman ünsüz düşmesini de elersek geriye Adana seçeneği kalıyor. Ünsüzlerin, dudak ünsüzlerinin benzeşmesi. Bu yok, bunu görmüyoruz. Dikkatimizi çekmiyor bu. O zaman Adana seçeneği diyebiliriz. Yedinci sorumuzda diyor ki bu parçalardaki, bu parçadaki düzeltiyorum numaralanmış sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar otlar hakkında daha pek çok şey biliyordu derken daha pek çok şey, şey ismini arkadaşlar ne yapmış? Pek çok, daha pek çok zarfı ne yapmış? Nitelemiş. Dolayısıyla daha nedir burada? Zarftır. Alçaklarda biten gümüş renkli çayırlar. Nasıl çayırlar? Gümüş renkli çayırlar. Burada sevgili arkadaşlar bir kurallı birleşik sıfat var. Dolayısıyla bunun içinde gümüşle geçtiği için bu da nedir? Sıfattır arkadaşlar. Bu da sıfattır. İsmini niteliyor ve belirtiyor. Evet, devam edelim. İpek gibi yumuşak püskülleri rüzgarsız edemez. İpek gibi derken burada edat olduğunu görüyoruz. Benzetme edatı görevli kullanılmış. Devam edelim. Rüzgar ne yöne eserse onlar da o yöne eğilirdi. Burada onlar derken ismin yerini tutmuş. Bu da nedir? Zamirdir sevgili öğrencilerim. Şimdi şıklara baktığımız zaman Ceyhan seçeneğinde bu sırayla yani zarf, sıfat, edat ve zamir olarak bir dizilim yapıldığından dolayı doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir ve Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. Ve sevgili arkadaşlar hemen geçiyoruz sekizinci sorumuza. Bu şiirdeki altı çizili e, sözlerden hangisi türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakıyoruz. Bu akşam bilmediğim bir alem içindeyim, içindeyim dediği zaman nasıl bir alem? Bilmediğim bir alem. Burada bir sıfat görevli kelimeyi ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Ya rüyada bir seyyah ya semavi Çin. Nasıl Çin? Semavi Çin arkadaşlar. Burada da Çin'i ne yapmış? Nitelemiş. Bir orman, evet bir orman yangınıyla kızardı karşı dağlar. Hangi dağlar? Neredeki dağlar? Evet, isim, dağ ismini ne yapmış? Nitelemiş burada. Karşı dağlar. Burada da bir sıfat görevli kelime görüyoruz.
Taraf taraf tutuştu meşaleler, çırağlar. Evet, tutuştu nedir burada? Yüklem, yani eylem, yani fiil arkadaşlar. Biz ne demiştik? Bir kelime veya kelime grubu fiili niteler veya belirtirse, fiili niteler veya belirtirse ona biz ne diyoruz? Zarf diyoruz. Taraf taraf tutuştu derken sevgili arkadaşlar burada nasıl tutuşuyor? Taraf taraf tutuşuyor. Eyleme nasıl sorusunu sorduğumuz zaman bize neyi verecek? Zarfı verecek sevgili öğrenciler. Zarfı vereceği için burada doğru cevabımız D'dir. Bir renge girdi eşya günün altın tasında derken nasıl renk? Bir renk. Burada da sıfattır. Onun için sevgili arkadaşlar bir, iki, üç, beşte sıfat, dörtte zarf görevli kullanıldığı için doğru cevabımız zarftır. Denizli seçeneğini işaretliyoruz. Evet, değerli öğrencilerim, bir diğer üçüncü adım sorumuza geliyoruz. Sözcük türlerinden üçüncü adım soruları iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda sorulan iki soru. Ee, üçüncü sorumuz ve altıncı sorumuzu sizler için seçtim. Çok önemli bu sorular. Burada bazı önemli şeyler anlatacağım size. Aşağıdakilerden hangisinde nesne sadece isim tamlamasından oluşmuştur e, diye sorumuz gelmiş. Altıncı soruda da altı çizili sözcüklerin türü hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi bunlara bakalım değerli öğrenciler. Hemen geçiyoruz. Evet, şimdi e, üçüncü sorumuzda doğru cevabımız Ceyhan seçeneği. Nesne sadece isim tamlamasından oluşmuştur diyor. Bakalım. Bunca yılın ardından sokak satıcılarının seslerini hala özlüyorum diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar özlüyorum nedir? Ee, yüklemimizdir. Şimdi özleyen kim? Kim? Ben. Gizli özne. Neyi? Sokak satıcılarının seslerini. Dikkat edin. Evet. Nesne isim tamlamasından oluşmuş mu? Evet. Bakın sokak satıcıları arkadaşlar şimdi hemen hemen size şuradan e, tamlayan ve tamlananını göstereyim. Bakın sokak satıcılarının tamlayan, sesleri tamlanan. Tamam mı? Evet. Sokak satıcılarının tamlayan, sesleri tamlanan. Şimdi sevgili arkadaşlar, tamlayan nın nin eki alarak sevgili arkadaşlar ne yapmış? Sesleri ismine iyelik eki alan sesleri tamlananına bağlamış ve bir e, isim tamlaması oluşturmuş. Bu isim tamlaması da arkadaşlar cümlede nesne olmuş. Neden nesne olmuş? Bakın seslerini derken I, i ekini almış ve bir belirtili nesne, akuzatif hali almış ve belirtili nesne oluşturmuş. Dolayısıyla bu cümlede isim tamlaması e, ne yapmış?
E, nesne görevinde e, kullanılmış. Ama diğerlerinde öyle değil. Dolayısıyla mesela seyretti. Neyi seyretti arkadaşlar? Ne, neyi seyretti? Ağaçlarla kaplı köyleri diyor. Nasıl köy? Ağaçlarla kaplı bakın. Ne oldu burada? Sıfat oldu. Değil mi? Sıfat tamlaması oldu. Fark ettiniz mi? Büyük babam ailenin en küçüğüne en güzel odayı vermişti. Bakın burada da gene en güzel oda, ailenin en küçüğü. Bakın burada da böyle bir durum yok. Dolaylı tümleç var. Dikkat ediyor musun? Ailenin en küçüğü isim tamlaması ama en küçüğü ne derken dolaylı tümleç. Geçmiş günlerin özlemi içimde her gün biraz daha büyüyordu. Büyüyordu. Büyüyen ne? Geçmiş günlerin özlemi. Bakın burada özne görevinde kullanmış. Dikkat edin sevgili arkadaşlar. Emekliye ayrılınca evinin bahçesi adeta sığınağı olmuştu. Evet, sığınağı olmuştu. Nere? Evinin bahçesi. Evet, burada arkadaşlar e, gene e, farklı bir öğe olmuş. Dolayısıyla e, Ceyhan seçeneğinde sadece isim tamlaması göreviyle ne yapılmış? Kullanılmış e, ve doğru cevap Ceyhan seçeneği. E, altıncı sorumuza baktığımız zaman burada da e, parçada e, kelimelerin sıralanışı sıfat, edat, isim ve zarf şeklinde arkadaşlar sıralanmış. Neden böyle sıralanmış? Hemen bunun ispatını yapalım beraberce, e, buna bakalım. Şimdi e, sevgili arkadaşlar, azıcık diyor bak, esinti olmasa insanı eritecek kadar sıcak bir İstanbul gününde devam ederken ne kadar esinti? Azıcık. Azıcık esinti. Bakın esinti isminin önüne gelerek onu nitelemiş. Bir sıfat olmuş. Evet, kadar, eritecek kadar, kadar, gibi, e, göre bunlar nedir? Edattır. Devam edelim. Üç büyüğü Leonardo, Rönesans'ın üç büyüğü. Bakın burada bir isim tamlaması var. Rönesans'ın üç büyüğü derken Rönesans'ın üç büyüğü burada tamlayan Rönesans'ın isim, üç sıfat, büyüğü isim, iyelik eki almış. Dolayısıyla e, isim çekim eki alan, aynı zamanda isim olan bir kelime. Ve sonuncusu nasıl olmuş da, bakın burada e, ne yapmış? E, bir sıfat, e, düzeltiyorum, bir e, zarf olmuş, soru zarfı olmuş. Nasıl olmuş da üçü aynı zamanda aynı coğrafyaya yetişmiş derken bir soru soruyor. Soru zarfı fiilin yanına gelmiş. Unutmayın, zarflar fiilleri, fiilimsileri, sıfatları e, ve kendi cinsinden kelimeleri, yani zarfları niteleyen kelimelerdir. Burada da olmuş fiilin önünde gelmiş ve devamında e, aynı coğrafyaya yetişmiş şeklinde tamamlanan cümleyi e, nitelemiş. Dolayısıyla burada da zarf görevinde kullanılmış. Doğru cevabımız Bursa seçeneğidir sevgili öğrencilerim.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.